Televizyondaki can sıkıcı diziler ne zaman bitecek?
Bu yakışıklılık nedir bu yakışıklılık? Ben yanlış mı görüyorum? Gözler falan. Maşallah çok çok güzelsin. Allah senin güzelliğini artırsın. Bir de gençler hep sakallı maşallah.
Evet.
Adnan abiler ne kadar çok benziyorlar. Maşallah. Severim ben senin o güzel gözlerini maşallah. Çok çok yakışıklı ve güzelsin. Allah seni cennette kardeş etsin. Ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
İnşallah.
Televizyondaki can sıkıcı diziler ne zaman bitecek?
Güzel yüzlüm, onların ruhunu <laughs> değiştirmek lazım. Yani ruhu felsefesi yanlış. Sevgi anlayışı yanlış. Yani metin yazarları, oynayanlar, bir gariplik var. Zaten birçoğu sıkıntılı tipler. Ellerinde sürekli sigara ve çok gerginler. Yani hayatları, dünyaları daha değişik oluyor bir kısmının. Yani huzurlu bir hayatları olmuyor. Yani sevgi birinci planda olmuyor. Gerilimli, huzursuz iç dünyalarını dizilere yansıtmış oluyorlar. Bir kısmı tabii.